Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da Hunger Games oynayacağım. Açıyorum. Arkadaşlar bundan sonraki bölümde nasıl kendi karakterinizi yapabileceğinizi göstereceğim. Benim karakterim bu. Şu adam. Evet arkadaşlar, birçok Hunger Games kodu var. Ben size bunları da vereceğim. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Arkadaşlar böyle yazılarda hide yazan yere basın gider. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Haydi bismillah diyorum. Başka da bir şey demiyoruz artık. Arkadaşlar serverdan attı. Ne yapalım, biz de modern ev videosu atalım. Şimdi size yapmış olduğum devasa bir ev videosu göster. Ay videosu demişim. Tövbe tövbe arkadaşlar. İlk önce bir yatak yapalım. Akşam olmuş çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi uyuyoruz. Evet arkadaşlar, uyandık. Kırdık. Koşuyoruz. Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz evi ben yaptım. Modern ev videosu bölüm 2 bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi evin çevresini kuşattım. Canavarlar falan girmesin diye. Allah korusun sonra creeper'lar patlatmasın. Yazık günah oldu. Çok emek verdim çünkü buraya arkadaşlar. Evet, şimdi içini göstereceğim. Yukarı çıkalım arkadaşlar. Görüyorsunuz burada odalarımız var. Çok geniş odalar. İçeriye bakalım arkadaşlar. Oda bayağı geniş, yapmakta biraz zorlandım. Ama bu o kadar da önemli değil arkadaşlar. Burada sobamız var. Evet. Şimdi çatı katına çıkalım arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar çatı katına çıkmak biraz zor. Ama sıkıntı yok. Size göstereceğim. Ops, yanlışlıkla bir yer kırdım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yukarı çıkalım. Arkadaşlar uçma modunda olduğum için yukarı çıkamadım. Evet, şimdi yukarı çıkalım. Çıktım. Evet arkadaşlar. Bayağı geniş bir çatımız var. Burada istediğimizi yapabiliriz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Obsidyenler var arkadaşlar. Çatıda obsidyen taşlarından kullandım. Işık taşlarını kullandım. Evet arkadaşlar, biraz da aşağı inelim. Evet arkadaşlar, merdivenden inelim. Evet arkadaşlar, evime son bir bakış daha göstereceğim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın.